Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde böyle koyu yeşil zümrüt tonunda bir yazma var. Bu yazmanın kenarında sizler için çok güzel bir örnek hazırladım. Yine kendi kurduğum modellerden. İnşallah beğenirsiniz. En başta onu söylemek istiyorum. Yazmamın kenarlarını ikişer zincir çekerek tığladım. Şöyle tığlamamı göstereyim. Yazmamın markası Reyyan. Zaten Reyyan yazma oldukça düzgün delinmeden tığlanan bir marka. Ben de bu yazmamı iki zincirle tığladım. Tığlama ile ilgili merak ettikleriniz için YouTube'un arama kısmına Oya Hanım bin doksan sekiz yazmanız yeterli. bin doksan sekiz numaralı videoda bütün detaylarımı ben anlatmıştım istek üzerine. Aynen orada anlattığım şekilde bu yazmamı da tığladım iki zincir çekerek. Tığlamamı yaparken Altın Başak marka on beş numara bu koyu yeşil ipi kullandım. Çimenimi bu ipimle öreceğim. Üzerinde kullandığım iplerde Altın Başak marka yine altı yüz otuz dokuz numara tarçın rengi ve beş yüz kırk sekiz numara böyle bir krem tonu. Benim kullandığım tığım yirmi bir numara. Şöyle tığımı da göstereyim. Siz dilerseniz yirmi, yirmi bir, yirmi iki numara tığlardan elinizin alışkın olduğunu, sürekli kullandığınız tığı tercih edebilirsiniz. Hemen örneğimizin yapımına geçmek istiyorum. Gerçekten benim çok beğendiğim modellerden. İnşallah siz de beğenirsiniz. Yeşil ipimle ilmeğimi oluşturuyorum. Anlattığım sayılara göre giderseniz sizin de örneğiniz benimkiyle aynı olacaktır. O konuda bir sıkıntı yaşamazsınız. Hemen başlayalım arkadaşlar. Şöyle köşeden başlayacağım. Tığ battının altından sık iğne ile ipimi tutturdum. Biraz daha yakınlaştırayım. Siyah gibi görünüyor. Belki daha yakından daha iyi fark edilebilir. Aslında koyu zümrüt tonunda. Hemen üstüne üç tane zincir çektim. Bir kez doluyorum. Sıradaki tığ battının altından girdim. İkişer ikişer çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi trabzanımın önünden düğümledim. Yanına ikinci sık iğne, yanına üçüncü sık iğne. Bu şekilde yaptım. Üstüne bir, iki zincir çektim ve hemen yandaki tığ battının altından ipimi tutturdum. Yine bir, iki, üç zincir çektim. Bir kere doladım. Sıradaki tığ battının altından girdim. İkişer ikişer çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Yanına ikinci sık iğne, yanına üçüncü sık iğne. Yine burada bir, iki zincir çekip bir sonraki tığ battının altından tutturuyorum. Şöyle oldu.
Bir tane daha yapalım. Sonra çiçek yuvamızı yapalım. Yine bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bir kere doladım. Sıradaki tığ battının altından ikişer ikişer çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim, geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Yanına ikinci, yanına üçüncü sık iğneler. İki tane zincir çekerek bir sonraki tığ battının altından da tutturuyorum. Şimdi burada bir, iki, üç zincir çektim. Bir sonraki tığ battının altına. bir, iki, üç zincir çektim. Bir sonraki tığ battının altına. bir, iki, üç zincir çektim. Bir sonrakine. bir, iki, üç zincir çektim. Bir sonrakine. Toplamda dört tane bu şekilde boşluk bırakıyoruz. dört boşluğumun üzerine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki zincir çektim. Örneğimin ters yüzünü döndüm. Ters tarafta bir, iki, üç tane boşluk atlıyorum. Üçüncü boşluğun bittiği sık iğnenin içinden ipimi tutturuyorum. Üstüne bir zincir çektim. Örneğimin düz yönünü döndüm. Düz tarafta bir, iki, üç sık iğne yapacağız. dört, beş, altı, yedi, sekiz tane sık iğne yapıyorum. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yine dönüş içinde sekiz tane daha sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Dokuzuncuyu alttaki tığ battının altından girerek yapıyorum. Burada yine bir, iki, üç zincir çektim. Bir sonraki tığ battının altından tutturdum. bir, iki, üç zincir bir defa doluyorum. Bir sonraki tığ battının altından girdim. İkişer ikişer çıktım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincirimi çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Yanına ikinci sık iğne, yanına üçüncü sık iğne, bir, iki zincirle bir sonraki tığ battının altından tutturuyorum. Şöyle oldu arkadaşlar çiçek yuvamız ve ara çimenlerimiz. Ben beş tane ara çimen yapacağım. Üstüne bir tane böyle çiçek yuvası yapacağım. Bu şekilde devam ediyoruz. E, çimenimi biraz arttırayım. Sonra üst kısmının yapımı için birlikte devam edelim. Şöyle göstereyim, daha da güzel, daha iyi fark edilsin. E, hızlı bir şekilde bu çimeni çoğaltıp dönüyorum.
Ben çimenime bir tane daha çiçek yuvası ekledim arkadaşlar. Bu şekilde yazmamızın kenarını hazırlayalım. Şimdi çiçeğimizin yapımına başlıyoruz. Çiçeğimi yaparken önce tarçın rengi ipimi kullanacağım. Tarçın rengi ipimle ilmeğimi oluşturuyorum. Geldim. Çiçek yuvası olarak bıraktığım yuvadan sık iğne ile şöyle ipimi tutturuyorum. Biraz daha netleştireyim, daha güzel fark edebilin diye. Hemen burada bir, iki, üç, dört zincir çektim. iki defa doluyorum. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. Yine iki defa doluyorum. Yine ikişer ikişer, üç kere de çıktım. İki tane yan yana bu şekilde trabzan ördüm. Şimdi iki trabzanımın önünden giriyorum. İpimi sarıyorum. İki trabzanımın önünden girdim, ipimi sardım. Üçüncü, dördüncü, beşinci, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki defa bu şekilde trabzanlarımızın önünden girdik. Sonra şuradan ipimi tuttum. Tığımı biraz oynatarak hepsinin birden içinden çıktım. Bu sardığımız kısmı şöyle elimizle düzeltiyoruz boyunu. Bir defa gevşek bir şekilde düğümledim. Tığımın ucuna ipimi üç kez sardım. Alttaki yuvamıza geri geldik. İkişer ikişer dört kere de çıkıyorum. Buraya böyle bir trabzan yapmış oldum. Trabzanımın üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Hem trabzanımdan hem de şuradaki ipimin altından beraber geçiyorum. yedi tane sık iğne yaptım. Şimdi burada ipimiz bitti. Sadece trabzanımızın altından giriyoruz. sekizinci sık iğne şöyle göstereyim. dokuzuncu, onuncu, on birinci. Toplam on bir tane sık iğne yapıyoruz. yedi tanesini iple aldık. Kalan dört tanesini ipimiz olmadan aldık. Bir tane de yuvadan sık iğnemi yaptım. Bu şekilde oldu. Şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört zincir çektim. Geri döndüm. Yine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört zincir çektim. Geri döndüm. Yine burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört zincir çektim. Geri döndüm. Çiçeğimin tarçın rengi iple yapacağım kısmı bu şekilde tamamlandı. Üstüne sıkıca bir zincir çekiyorum. İpimi burada kesiyorum.
Çiçeğimin geri kalan kısmı için şöyle beş yüz kırk sekizdi galiba numarası. beş yüz kırk sekiz numara olan ipimi kullanacağım. Hemen bu ipimle ilmeğimi oluşturuyorum. Geldik. Şöyle göstereyim. Bir tane yaprağı, yanında da şöyle üç tane kirpiği vardı. Bu kısmında üstüne hemen birinci dalından sık iğne ile ipimi tutturdum. bir, iki, üç, dört zincir çektim, geri döndüm. Kendi yuvasına bir, iki, üç, dört zincir çektim, geri döndüm. Kendi yuvasına şöyle iki tane oldu. Üstüne bir tane zincir çektim, yandakine geçtim. Yandaki içinde bir, iki, üç, dört zincir çektim, geri döndüm, kendi yuvasına tutturdum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Yine kendi yuvasına iki tane kirpik yapmış olduk. Bir tane zincir çektim. Son yuvaya geldim. Yine bir, iki, üç, dört zincirle dönüp sık iğnemi yapıyorum. bir, iki, üç, dört zincirle dönüp sık iğnemi yapıyorum. Üstüne bir tane zincir çektim. Burada ipimi böyle kestim. Şimdi iplerimin fazla kısımlarını yakacağım. Diğer çiçeğimi de yapıp sizinle son halini paylaşayım. Ben oyamın diğer çiçeğini de yaptım arkadaşlar. Bu şekilde yazmamızın oyasını tamamlıyoruz. Bence çok güzel farklı bir model oldu. İnşallah siz de beğenmişsinizdir ve yaparsınız. Şöyle de göstermek istiyorum. Özellikle değişik yeni model arayanlar beğenecekler diye düşünüyorum. Yakın plan fotoğraf isteyenler için yakın plan fotoğrafları Instagram'da Oya Hanım sayfamda paylaşıyorum. Beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Ee, beğen butonuna basarsanız, kanalıma abone olursanız sevinirim. Şimdiden yapacaklara kolaylıklar diliyorum. Herkesin ellerine sağlık.